Şebnem Bursalı, P K K'yı devletleştirme projesi. Sicili temiz, az P K K'lı, H D P'lilere bakanlık vaat eden, asker kökenli bir C H P'li ile onu tasdikleyen ve hatta pekiştiren bir başka eski genel başkan yardımcısından Millet İttifakı'nın büyük ortağının yol haritasını resmen öğrenmiş olduk. iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanlığı seçiminde yapacaklarını anlatıyorlar. Şahsen ben şaşırmadım. Eminim milyonlarca kişi de şaşırmamıştır. P K K'nın Suriye kolu P Y D için P Y D'ye terörist demeyin, onlar kendi toprakları için savaşıyorlar diyen P K K'nın siyasi uzantısı H D P'nin hapiste bulunan ve Kobani olaylarında ölen elliden fazla insanın kanında parmağı olan Selahattin Demirtaş'a özgürlük savaşçısı rolü biçen bir genel başkanın partisinden ne bekleyecektik ki? C H P adına konuşan emekli asker, eski vekilin dediği sicili temiz H D P'li ifadesini anlayanınız var mı? Kandil'den onay almayan birinin H D P'de siyaset yaptığı görülmüş mü ki sicili temiz olanın H D P'de işi olsun? Gerçeklerin zaman içinde ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Turnusol kağıdı gibi bir bir ortaya çıkıyor renkleri, niyetleri. Bu söz ve niyet ifadesiyle C H P, bölücülük ve terörle mücadele eden, bu uğurda bedel ödeyen Türkiye'nin geleceğini terör örgütünün siyasi uzantısına resmen ciro etmiştir. Çok açık söylüyorum. Bu ifade ve niyet itirafı ile P K K'nın uluslararası network'ü içerideki aparatlar aracılığıyla Türkiye'de hükümet oluşumu adı altında resmen harekete geçmiştir. H D P ile P Y D'yi meşrulaştıran bu uluslararası network, P K K'yı da devlet içinde Millet İttifakı eliyle meşrulaştırma hedefini açıkça ilan etmiştir. Buna ister üst akıl deyin, ister uluslararası network. Tam da ulusal egemenlik mücadelesinin başladığı on dokuz Mayıs'ın yıl dönümünde tehlikenin hala geçmediğini ve meselenin ne olduğunu daha iyi anlamadık mı? Asırlardır bunların niyetini biliyorduk da, içeride suçüstü yakalanan aparatları ve işbirlikçilerine ne demeli? Ya istiklal ya ölümün yüz ikinci yılı. Atatürk'ün nutuğunun başlangıcının on dokuz Mayıs olması bir tesadüf değildi. Samsun'a ayak bastığı dönemde mevcut yönetimin kurtarıcı olarak gördüğü Amerikan mandası ve İngiliz himayesine ya istiklal ya ölüm haykırışıyla karşı çıkmıştır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk ayak bastığında İngiliz himayesinde olan Samsun, Milli Mücadele Hareketi'nin de başlangıcı olmuştu. Yenilmiş, yorgun, fakir düşmüş ama inancını hiçbir zaman yitirmemiş bir milletin lideriyle vatanını yeniden diriltme iradesinin de başlangıcıdır. Milli egemenlik kavramıyla bütün ülkeyi saran bu büyük ruh, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla vücut bulmuş ve egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğu resmen ilan edilmiştir. O zorlu günlerde imkansızı başaran Atatürk, milli mücadelenin bu çok önemli adımını gençlere ithaf ederek onlara ne kadar güvendiğini de ortaya koydu.
yüz iki yıl önce Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yol, işaret ettiği hedef bugün hala geçerlidir. İlk günkü aşkla, ilk günkü inançla ve ilk günkü heyecanla on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.